Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, sekizinci dersteyiz. sekizinci derste konumuz ötre. Ötre üzerinde geldiği harfi ince ise U, Ü arası, kalın ise U sesiyle okutuyor. Mesela Ra harfinin üzerinde ötre gelmiş. Ru, Z, K. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Ru, Z, K. Vu, Li, D. Ku, Ti, B. Ü, Z, N. Cü, I, L. Zu, Ki, Ra. Ü, Mi, Ra. Ü, Hi, Z. Gu, Fi, Ra. Du, Ri, B. Hu, Li, Ka. Sü, İ, L. Ye, Si, Fu. Ye, Ri, Sü. Ye, He, Bu. Ye, Li, Dü. Hü, Mi, Le. Ru, Fi, A. Cü, Mi, A. Vu, Di, A. Fe, Hü, Ve. Me, Se, Lü. A, Me, Lü. Sa, Me, Dü. Ru, Sü, Lü. Sü, Lü, Sü. Kü, Tü, Bü. Ü, Nü, Ku. Evet arkadaşlar, sekizinci dersimizde bu şekildeydi. İnce harfleri U, Ü arası bir ses ile, kalın harfleri U sesiyle okuyoruz. Aşağıda hemen hadis-i şerifin baktığımız zaman hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz hakkında buyuruyorlar. Bir defasında Peygamber Efendimiz insanlardan Allah'ın ehli olanlar vardır buyurdular. Sahabe-i kiram onlar kimlerdir ey Allah'ın Resulü diye sordular. Peygamberimiz onlar Kur'an ehli kimselerdir. Onlar Allah'ın ehli ve onun has kullarıdır buyurdular. Evet, Kur'an ehli olan insanlara Peygamber Efendimiz böyle övgüde bulunuyor. Onları bu şekilde tasvir ediyor. Rabbim bizleri Kur'an ehli kullarından eylesin inşallah.